Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber herhangi bir karakterle nasıl güzel robot yapılır onu göstereceğim. Hiç mod kullanmadan çok güzel bir şekilde robot yapacağız. Ben video dışı şöyle bir şey yapmıştım. Bakın. Göstereyim. Ah, Titan bir.
Ben de dedim ki e, o zaman dedim götürebilir mi dedim.
Titan Love. Bakın.
Götürüyor.
Ama bu konumuzla ilgisi yok. Ama bakın şimdi bak bak bak. Bir şey yapacak. Ne yapacak? Spam. Dünya spam etti pat. Böyle öldürebiliyor. Son bu, bu kadar. Black Tomato, hadi bay bay. Şimdi bu Pumpkin arkadaşımızı robota dönüştüreceğim. Hayır, niye beni kullanıyorsun? La sus.
Acı sıcak.
Vallahi bak. Buna tokat atarım ha. Acıtıyor, yapma. Vallahi tokat atarım. Aa, bayılttık. Bayılttık. Şimdi yapmaya geçebiliriz.
Veriyorlar. Dün halıların neydi Selvi'ye geldi.
Bayılttığımız için hiç acı hissetmeyecek. Şimdi içine bir tane çipimizi koyalım. O çipi şu nereden çıkar sokacağız?
O işte Selma geldi. Onda anahtarı da getirmedi.
Şuradan olsun.
Bizim oraya koydular.
Hemen.
Sonradan getirdi Selma, Serdi, beni de
Tabi siz bunları yapmayın. Ben e, video olsun diye yapıyorum.
Serdi, mürdü de öyle şeydi.
Birazdan göstereceğim hareketleri siz yapın.
Öyle olup dedi dedi. Pazar günü geliyor dedi. Bizim oraya.
Bakın şimdi.
Kesin götürdü. Üç motor cerek getirdi. Çalışın et getirme dedi.
Oo.
Anahtarından dedi.
İçini açtık.
Ben de üç getirmediydim. Bir motor da şeye dedi, aldık dedi.
Şimdi kartını koyalım.
Acısının babası demiş ki bir motor bana odun al.
Kırt.
Onu altı yüz lira mı dedi bacı?
Kartını koyduk.
O yedi mi? Bir motor cerek.
Kartı içine girdi.
Ondan sonradan
Şimdi buna bir regen basmamız lazım.
şey etmiş.
Ve
O da almamış. Bunun oğluna dedim diyordu. O da gitti kureye dedim almadı.
aa, ne oluyor? Artık içinde bir tane kart var.
O da başıma kaldı.
Bu kart makineni çalıştırıyor.
O çöp orada öyle diyor. Bir de kurbanlığı öyle etmişim.
Nasıl yani? Şimdi sana bir makine takacağız.
Ölemin ayıtmışım yedişer motor.
Bunun sayesinde otomatik olarak çalışacaksın.
Koyuyor.
Robota dönüşeceksin.
Benim kendine ayıtmışım iki tane. Bir de ona ayıtmışım.
Robot gibi hareketler yapabileceksin.
Kurban bayramında.
Ro- robot dansı yapabilir.
Ondan sonra bakalım birini almamış.
<laughs> Robot dansı yapabilir miyim?
Almamış idi.
He, hepsini yapabiliriz.
Ula diyor bize diyor. Kaç, kaç kere öyle etti.
O zaman çok iyi. Oy, elime ne oldu lan?
Ee,
Elime ne yaptın? Söyle. Söyle lan. Bu ne? Elim metal oldu.
dedim ki Selma'ya.
Eline bir şey taktık.
Şey gelmedi mi dedim.
İzleyicilerle.
Suna dedim. Suna beklemedi mi dedim de yok hacı dedi. Elif ablamla biz bekledik dedi.
He. He. Bütün karnı yesin ha, ne yerse. O Ali de ondan çok yiyor.
Ay! Bunu içinden geçilir yapmadık değil mi?
Ezme, kokar, kokar, kokar.
Hayır, yapmayacağız. Neden?
Kokan kokar diyor, şunu oluyor, kokan böyle oluyor.
Bu iple bağlayacağız. Tamam. Peki bu ip bağlayınca ne oluyor? Evet, çok güzel bir soru. Bu iple bağlayınca bir tek senin içinden geçiyor.
Elime
Başka hiçbir şeyin içinden geçmiyor. Bir tek şu anda bu senin içinden geçiyor.
bacı ben bilmem dedim. Ben çok
Tamam, bana bir regen daha bas.
Geceden bile etrafı
Tamam, hemen basıyoruz. Kolumu hissetmiyorum şu anda.
dedim kesmiyor. Böyle böyle diyor.
Oha lan, kolum çok güzel olmuş. Şimdi kolunda bir asit silahı olacak.
Öyle öyleymiş diye şöyleydiler, böyleydiler, öyle durmuşlar, Kelime tersi dedi.
Asit bıçağı. Asit bıçağı.
Ben de bacı ben bilmem dedim.
Hayır, yapma.
Bana sordum dedim.
Ama ilk başta kolunu görünme koparmamız lazım.
Bunların işi
Hayır, yapma bunu.
bilmez dedim. Bunun işinde gücünde dedim ha. O dedi dedi. He.
Aa! Hemen şöyle.
Yok anne bu gelirse gitsin de.
<laughs> Kopardım sanmayın. Görünmez yaptım sadece.
Ama burada olmayan laf koydu. Beni neymiş dedi ki bacı kaynıyor kapıda oturuyor daha yakın.
Şimdi bunu da
Şu şeyi bile dedi Aysun'u.
şöyle
He. Yok dedi o çoktan dedi.
sen takalım kol.
Onlar çoktan şeyleri yok onlar.
Bunu hem bu şekilde hem bu şekilde bağlıyoruz.
Boşandı mı dedi. Bacı boşanıyor mu dedi. Yok Ermemeden mi dedi dedi. Olmaz.
Bak, bunun setla yerini arttırıyorsun.
He, diyorum ya o Kemal'ın yanında o çocuk dedim. Kaç aydır dedim. Takışıyor getirdim.
Bunun setla yeri önde ya, ama bunu bir yapıyorsun.
He.
Bu sayede oldu.
He he ameliyat olmuş diyor.
O ne oğlum? Ne yaptın benim koluma şimdi? Şimdi senin koluna tane bundan çıkardık. Ama takılmadı.
Oğlum o işten ben işten duydum. Ben hiç kimseden duymadım.
Takmadım çünkü. Hemen çiviyle takacağız. Takma artık. Şey. Dur sana takamıyorum. Zaten. Bırak kolumu lan. Bırak artık. Aa, kolsuz kaldım. Dur sana hemen kolunu yapıyorum.
Kim?
Kolun hazır. Artık bir asit bıçağın var. Saplayabileceğin. Kendini bununla koru, tamam mı? Bir şey olursa.
İşte ben de öyle. Ben vardım ki oturuyorlardı. Çocuk aradı işte.
Tamam. Yeah, artık asit bıçağın var.
He.
Pe şeye, Güldane dedim.
Hadi bir test yapalım melon üzerinde.
Bilmiyorum bacı dedi.
Ya oğlum bana niye yapıyorsunuz ya?
Bu he mi dedim, o yalan mı dedim.
Tamam o zaman e, kolunu yapalım.
Yok kızım ne yalan dedi. O kaçardı bunlar.
Ya bana yapmayın.
Bunlar kaçardı geldi.
Aha batırdım. Ne oldu şimdi?
Ben bilmiyorum bacı dedi. O var dedi.
Oha! Çok iyiymiş lan.
He.
Adama direkt öldürdü.
Bacı, Güzel de burada kediye kedi desen duymuyor. Ondan öyle diyor. Bir de orada karı var dedi. İki tane oğlu var. Şu var.
Adamı asitçe, asite çevirdi.
O da Selma'yı dedi.
Ama peki ben sana bana hiçbir şey yapamazsın.
He. Eski telefon etmişmiş. Benim karım nasıl dedi.
Bunu basarsan.
Ben içeriden duydum ki dede dedi kafayı yiyeceğim. Biri geldi ki dedi Selma boşandı.
Öl. Ya bu ne?
Biri geldi ki dedi boşandı.
<laughs> Ya cidden.
Biri, biri geldi ki dedi öteki boşanıyor dedi ana.
Oğlum sen bana hiçbir şey yapamam.
He, şey yavru karıyı.
Hadi senin robotunu bir güçlendireyim.
Ben dedi kafayı yedim dede fazla dedi.
Al re Immortal. Basarsın. Ha Immortal.
Elin lafında yok senin.
Teşekkürler.
Bilmiyorum yeter bacı dedi.
Öyle Immortal'i de basıyoruz arkadaşlar.
Niye soruyor Biz ben dedim ki
Ve bu bir level robot. Bir level, ro bir level robot böyle.
bizim kel karaş getiriyor yanına.
Sırada yüz level.
Ali Ali.
Her yeri mekanik.
Ali getirdi dükkanda gel.
Bunu yapmak için şu kolunu çıkarıyoruz.
He. Duyar duyar diyorum işte.
Şöyle.
Ben bilmiyorum ben benim el bana kaldı. İşini ödüyor, işini ödüyor.
Şunlar şu şekil.
Elin elimden tuttu,
Allah'ım ya Rabbim ben ben sizi mi çıkarıyorum?
Ne dedi dedi. Yok kızım dedi. Çoktan onlar dedi. Nasıl?
Şunların hepsini. Aha. Heh, güzel.
Öyle duruyor.
Zaten Immortal'liydi. Ben niye korkuyorsam.
He. Yok anam. O ye, o yedi o o şey.
Şimdi seni kopyalamamız lazım.
İşte şeyde olmuş ella.
<gasps> Kopyaladım.
Şeyden bana dedi.
Aa, beni kolumu niye kopyaladın?
Böyle böyle
Bu kolu bir yere takacağım.
sankiler.
Ne? Götümde kol mu olacak? Evet.
Bilmiyorum ki bacı ben böyle
Şimdi
he.
kol takmak için şöyle yapıyoruz.
Yok elimizde o
Sonra böyle yapıyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz.
şeyden gelmiş tatilden işte sabah gelmiş
Sonra şu şekilde yapıyoruz. Sonra bu şekilde yapıp bu şekilde bağlıyoruz. Sonra bu şekilde yapıp bu şekilde yapıyoruz.
Burası iyi giderken tatile etmişler onlarla dedi.
Ve sonra böyle yapıyoruz.
Şey, Doğan'la şeyi de çağırmış dedi.
Artık tebrikler.
Onlar da yok.
Tebrikler değil.
He.
Bu robotun şu kolunu şöyle bağlayacaktım.
Elma da dedi ki dedi, Suna geldi mi dedim, tatile etmiş diyorlardı. Ne dedi?
Kendi boğuldu dedi.
Ya bunun kolu da kaydı. Bunun kolu tam. Ve şöyle yapalım.
He. Neyse biz ama çocuğa değil, Birsel de demedi, Suna da demedi.
Bu kolu şu şekilde takalım.
Suna da demedi, Birsel bizim Suna'ya da verdi.
Bu kol da şu şekilde.
He.
Kolun şu şekilde olması lazım takmak için.
Değil dedi, hani dedi, Berkun dedi, değil dedi, Hasan'ım dedi, beş, bir şey, hani dedi, o çocuğa döktü, karalar, döktü, karalar. Köyde de hani döktü, su az.
Hasan'ın döktü az işte hayvan gibi
He, şurada, burada hani gitti ya. O çocuk, o çocuğa yalan değil de işte öyle diyor.
Dı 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 dı.
Daha da iyi olmamış öyle diyor.
Six seven.
Deliymiş de.
Şımarmasınlar diye. Neydi? Koca şey araba çocuğa verilir mi? Ondan önceki bir gün önce Elif peşinde bu çocukları
O da anasının arabasıymış. Anasının anasının.
İki arabayla dört dolanıyorlardı.
He, anası, anası vermişmiş işte onu götürmüş o çocuk.
Şımarıklığın şeyi o.
Ya bak şimdi bunu nasıl yapacağız?
Bacı bizi dağları öttü bizim o kötü Bartı Bartı.
Hmm.
Ta şeylerde, kavak yaylalarda düşürdü ta evden başladı yarışı öttü böyle Cemile.
Hmm. Hmm.
İşte öyle olursa öyle olur.
Anasına vermedi. Bizim biz önünde yok arabayla yok peşimizden. Geldi. Kıtır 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 geldi gitti yanımız başı şu anası yanında çocuğun
Hmm. Ne diyor chat?
Cem.
Çocuğa verilir mi?
Ne diyor?
Cem boyuna geldi gitti. Cem'le yarışı öttü o kötü Bartu.
Hiç görmedim. Çoktan beri ne
He, nereden göreceğim?
Hiç kimseyi.
Oraları doldu diye. <laughs>
Oturuyorlar güzel oldu.
He, he.
Biz de sabah gidiyor, akşam geliyor diyorum. Hiç kimseyi de görmüyorum.
Ah, he.
Oha oğlum, adamın pençesi oldun bildiğin.
Öyle şunu.
Bu şekilde
Buna ne aldıysa o da onu almış. Bu almış şunu.
bu kısmı robot oldu. Diğer kısmını ne yapmak istiyorsanız gidin bunu kopyalayın.
Buna bakıyor. Dolar almış dolar. Altın almış altın. Yarışı ötmüş. Ebiyle şey yapıyor. Tunayla Tunayla.
Kopyaladık.
He he Ebu ötmüş.
Ama bu şekilde koymamız lazım. İsterseniz bunu değiştiririm. Ben değiştireceğim. Yani ben bunu
He.
silah mı yapsam?
Motoru Almış diyordun ha.
Yok, ben bunu şey yapacağım.
O mu almış? Şey, Mihri miymiş? Murat altın diyor.
Bunu yakıcı mı yapsam acaba? Testere mi yapsam lan?
Bilmiyorum, atmışlar motorlarını, hayırlı olsun yazın.
Uçakla testere. Yok, ben bunu yakıcı madde yapacağım. Fovcesi olmayacak ama yakacak.
He, vardır ya motorlar.
Fovcesi olmayınca uçurmuyor.
He,
Bu bilgiyi de vermiş olalım yani. Yani, yani. Hoppa.
he, evet, ufak. Ufak. Ufak da değil, üç tane kuzu var. He, neydi can sana, sana yeter atma.
Fovcesi güç gibi bir şey.
He, bir
Güç.
öyle
Her laptop başlar. Güzel bir gol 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 gol.
milyar vermişler arabayı. Arsayı satsam orada.
Bak bununki altı yüzmüş. Bunu sıfıra indirelim.
Ev yapacağım. Orada. Şey yapacağız.
Sonra bunun kolunu alalım. Bu şekilde ay bu kolu aynı hareketle aynı hizaya getirelim.
Ev bir de babası şeyin orada. Babası he,
Ama bunu şu anda takmayacağız. Neden mi? Şu yüzden bunları kafaya bağlamak lazım.
Ev gelmesin, evi var çok dedim de. Yedi milyardan beş milyar, yedi milyar
Zarar etmişler. Şeyden çok zarar etti. Fitriyle dedi.
Aha.
Yok yok. O yol şey İstanbul'a şey koya geldiklerinde her zaman. Oradan çok şey etmiş diyor.
Bak şimdi.
Esme de işte zarar ettik.
Bunu da bağlayacağız değil mi ya?
Ev fitriyle zarar etti. Babamlara şey
Ama bağlamayacağız. Değil mi?
öyle öyle dedi. Evet, ben de dedim.
Değil mi? Değil mi? Değil mi ki?
Ben zaten o çalıştığım yerden gitmişler.
Değil mi ki? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Bu ne? Ne oldu oğlum buna?
Biraz milyar aldım diyor. Da bilmiyorum.
Alo kardeş, sen kimsin? Ya ben Arap Suri.
Yok, üç milyardan verdiler. Buradaki buçuğumuş, orada üçten
Adamın hem adamın kolu koptu oğlum.
He, öyle dedi, bilmiyorum. Pazar ertesi mi dedi?
Benim kolum koptu.
Yarın pazar günü mü?
Benim kolum koptu. Kolum koptu. Benim kolum koptu.
Eniştemi hep saldım diyor. Altın bilmiyorum.
Kolumu yap. Hizmetçin mi var? Var, sensin.
<laughs> Yine gidiyor.
Bak arkadaşlar, kendimi zor tutuyorum.
Murat'ın almış. Almış mı?
Bu bana hizmetçi diyor. Ee, yanlış ipi bağlamışım, üstüne üstlük bağlayamadım.
Onu hep attım. Attım diyordu işte o parayı diyordu. Enişte altın aldı diyordu.
İki tane yedi. Şöyle.
<laughs> İyi amına gavur.
Al da dedim diyor. <laughs>
Ben ilk baştan neye şaşırdım söyleyeyim mi? İlk başta ben şunların olmamasına şaşırdım.
Parasını da işte bir şey etmedi. Ya beni de işte bak.
Neden olmuyor sizce?
Yok vermemiş hepsini. Getirmiş işte kaynatan köye.
Sizce? Sizce neden olmayabilir?
Ha? He, köye getirmiş işte.
Şuna şifle şu bağlı değil.
Ben de dedim ki. E geri şey öderim deyince dolar aldı.
Şunla. Şu bağlı değil.
Ondan.
Bununla.
Biz de dedim.
Bu bağlı değil.
Kesin burada alıverdim diyor.
Bununla.
Dedim dedim Osman dedim harcadım ha dedim.
Bu bağlı değil.
Harcadım geri aldım diyor. He.
No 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 no.
Üç çeyrek harcamış herhalde getirmiş.
Arka planda yiyem var.
Harcamış, bozdurmuş, yenisi almış.
He, öyle, öyle aldım ne demiyor, ben gördüm yani. Kendi demiyor aldım diyor. He, şeyin altında vardı. İşte altı şeyi vardı. beş yüz, altı yüz, yedi yüz doları vardı. Elinde eurosu var. İki de çeyrek var. Ben baktım benim.
Bir ara diyordu kurtulacağım, kurtulacağım.
He, Osman ne etti? Ben diyor yeniden aldırdım o büyüğünden diyor. Bilmiyorum ince işte. Bilmiyorum.
Anam. Şu anda kafam çok karıştı arkadaşlar. Kafamın karışıklığını çözme bilmem için abone olup like atın.
O zaman almış. He, köyden almış köyden. Ben babasının içindeydim.
Yani şunu şu şekilde yapıyorduk değil mi ya?
Ben de baktım işte duruyor, duruyor diyor.
Altıma sıçtım.
İşte yenge
Ah. Ah.
her bir sürü altı var ben tek
Altıma sıçtım. Altıma sıçtım.
He, he,
Ya bunlar çok ağır.
Oturuyor.
Şu kollarım, kollarım ağırdı.
he. O zaman işte
Bak girdim.
bozmuş Osman. Ben öyle
Kollarımı düzelttim.
büyük. Dört kağıt, on altı, on altı kağıttan he,
Hafifim.
Dört kağıt
he, bozmuyor, he,
Herhalde
he.
Lale, lale, lale dondarı.
He,
Don diyor. Ne diyor oğlum?
he.
Don diyor lan. Lale, domdare, dom diyormuş.
Buram da
Don, don, yes, yes.
he.
W gibi W, W, W.
Buram da diyordu, şeyler diyordu ki, Yurdakul diyordu, altı milyara mı ne almış şeyi diyor, Almanya şeyini alabiliyor diyor. beş milyar, Beş buçuk mu altı milyar mı?
Soralım ne yapmış burada Almanya'ya getirdi.
Yok bir şey almış diyordu.
Hmm.
Birer çeyrek mi? Birer gram, birer çeyrek birer gram almış Dedim ben de de böyle.
Hmm. Hı hı. Yarım saattir bir şeyle uğraşıyorum ha. Hmm.
Biz dedim sizi sarmadınız mı dedim.
Hmm.
O bize dedi yok şey sarmadım.
Hmm. Hmm.
He.
Şöyle. Bunu böyle. Bunlar kalsın. Bu böyle. Bunlar kalmasın hatta. Çünkü benim böyle yapmam lazımmış. Şunları içinden.
Olan var hepsi bu ya. Bir dedim şunu şeyler bir koydu dedim bir şey altın almış.
Sonra şunların hepsinin içinden geçin. Zaten o, bunlar zaten olmuyormuş.
Yok o çıkardı.
Siz kardeşler, siz de olmuyormuşsunuz.
Yine dedim Suna dedim bunun şeyini nasıl yapıyor?
He ya, bitmiş ya.
Üstüne de yapsam dedim.
İşimiz yok artık. Yay.
Belki on altı on çeyrek verirmiş onlar böyle demiş.
Her yere geri takabilirim.
Onu hesaplıyorlar, paranı bozuyorlar hesap olarak.
Dedi Suna öyle, Suna öyle.
Hesabını altın olarak alıyorlar. Orada ama bankada düşük veriyorlar.
He, Suna öyle dedi ana dedi. O öyleyse dedi işte boş mu?
Alırken mesela şimdi beş gram aldın ya.
He.
Sana onu dört buçuktan geri veriyorlar bankada
He, öyle dedi.
Hmm.
Öyle dedi Suna.
Şu anda bitmiş olması lazım. Şunu da takarsam. Bitti. Harbi bitti. Bak bu yakıyor. Bu iğneliyor. İğneleyen niye yamuk? Senin şöyle olman lazım mı? Heh. Artık kolların makine makine makin
Soba, ataş babası diyor şey oldu. Ben dedim
artık makineli kısım.
varınca da diyorum Allah verir dedim bir soba dedim.
Bak hiç ittirmiyor ama yakıyor.
Bir de dedim şu hayattan sandalye almadım soba.
Oğlum benim ayağım ısın.
Soba buz üstüne çulaklara dedi.
Soğudu ya. Yakar mı? Aa, ayağıma o kadar yak dememiştim.
Öyle demişti. Baktım şey
Yüzümü de yaktın eşek.
He pay şey demiş.
<laughs> Çok iyi olmadı mı?
Her odanın şey etmiş.
Ben bunu yarı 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 robot ya
Böyle insan biri böyle sobayı böyle her şeyi insan şey uşan basmış üstüne de birer çul atmış.
robot diye kaydederim.
Amcam
Bunda no kategoriye derim. Bunu da böyle yapıp videoyu bitiririm.